Evet, kayıt akıyor, buyurun.
Bir şey soracakmış elinize.
Olur.
Gel.
Evet, geldik.
Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz de teşekkürler. Artık gelenek haline geldi Contemporary. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Aynen, her sene geliyoruz. Tabii çok güzel bir şey.
Beyler mikrofonlar.
Aynı zamanda, e, İstanbul'da şu anda Bienal de var.
Evet.
E, hepsi bir arada. E, hem sezonun açılışına böyle güzel sanatla bir giriş oluyor. E, İstanbul'a geri döndüğümüz, e, için de böyle çok mutluyuz. Hem İstanbul'u yeniden keşfetmek hem de, e, sanatla bir arada olmak için çok güzel bir fırsat oluyor.
Sizin var mı kütüphanede herhangi sergi şey, e, koleksiyonunuz var mıdır? Tablolara merak sever misiniz siz de?
Severim. E, eşim daha çok ilgileniyor. Onun güzel koleksiyonu var. E, seviyoruz biz sanatla içerisinde.
Bunun dışında nasıl neler yapıyorsunuz? Var mı projeler?
E,
Prens'te sürpriz bir şekilde sizi tekrardan gördük.
evet. E, Prens'e.
Yeni sezonda merakla bekliyoruz.
Evet. E, üçüncü sezonda sonlarına doğru, e, yeniden dahil oldum. E, tabii o çok güzel gidiyor. Dördüncü sezonun çekimlerine başlayacağız inşallah. Seyirciyle buluşacak herkes zaten onu merakla bekliyor. E, onun dışında, e, çocuk oyunum var B K M ile, e, Kadife Tavşan. O, e, başlıyor beş Ekim'de. E, onun dışında da yine, e, Zor Çocuk Tiyatrosu ile birlikte, e, on iki Ekim'de e, Ezop Masalları, e, çocuk oyunumuz başlıyor. Şimdilik böyle.
Süper. Dizi veya sinema var mı?
Vallahi şimdi Arya İlkokul bire başladı. Atlas Orta bire başladı. Birazcık daha onlarla bu sene bir arada haşır neşir olmam gerektiğini düşünüyorum. Belki, e, sezonun ortasına itibaren başka bir dizi, yani Prens zaten olacak ama onun dışında başka bir dizi de olacak.
Peki Atlas'ı soralım. Neler yapıyor? Futbola ilgisi var mıdır eşiniz? Ya da hangi spor dalına ilgisi var?
E, o, e, şey zaten, e, geçen kış, e, e, Snowboard Türkiye üçüncüsü oldu. E, onu profesyonel olarak yapıyor. E, onun, e, idmanlarını hem aynı zamanda İstanbul'da yapıyor, yurt dışında yapıyor, Türkiye'de farklı yerlerde yapıyor, ona devam ediyor. Onun dışında boks yapıyor. Ee, futbolu okulda arkadaşlarıyla evet oynuyor. Çünkü yani okulda çocuklar arasında çok hani, m, popüler bir spor.
Evet.
Onun dışında biraz da basket öyle.
Takip ediyor mu peki evde maçları?
Maçları, e, çok pardon, affedersin.
Hangi takım?
Hangi takım? E, vallahi takımını bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Daha, e, ama şey, e, eşim Fenerbahçeli. E, yani takip ediyoruz o, olabildiğince ama çok öyle aşırı bir, e, şey. Benim zaten futbol.
Bir fanatiklik durumu yok galiba. Yani bir eşinizin bir totemi var mı böyle maç izlerken evde?
Evet, yok.
Hani sessiz olun ya da şu formamı giymem lazım dediği özel bir durumu var mı?
<laughs> Yok, yok. Yok, hayır, çok sever. Yani takip eder ama öyle bir şey yok. Ya da benim bildiğim yok.
Tamam, peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Son bir detay alalım, evet.